Hey maşallah, yürü be, kim tutar seni? Herhalde sabit gelirliler ölene kadar çalışsalar sıfır otomobil alamayacaklar. Ülkemizde zengin ve fakir arasındaki fark çok açıldı. Bu insanlar bırakın otomobil alma hayalini, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Otomobiller gelmeye başladı mı? Pardon, 2021 yılında saman altında saklanan otomobiller gün yüzüne çıkmaya başladıkça o kuru kalabalıkta dağılacaktır. Evet, 607.000 TL oldu. Ama şu anda bu fiyatlara alışmamıza bir türlü izin verilmiyor. Tam alışıyoruz derken şak, yeni fiyat artışı oluyor. Herkese selamlar. Otomobillerin güncel fiyat listesini her ay olduğu gibi bu ayda sizler ile paylaşacağım. 2021 yılının Ocak ayındaki fiyat listelerini, yani bir yıl önceki fiyatları da merak ediyorsanız hazır olun, bu video tam size göre. Çünkü bu videodaki fiyatlar çok can yakacak. Çok üzüleceğiz ama nafile. Bizim ülkemizde otomobil piyasası düzelir mi ya da eski fiyatlar bir daha gelir mi demeyin. Nafile. O fiyatlar artık gitti. Nasıl ki 40.000 TL olan Hyundai i20, 65.000 TL olan Ford Focus, biraz yakın bir tarihe geldiğimizde Ağustos ayında 150.000 TL'ye i20 ya da Egea, 200.000 TL'ye Polo, hepsi ama hepsinin bu fiyatları nasıl ki gitti, arkamıza kaldı ise her geçen gün artan fiyatları da artık eskiyor ve yeni gelen fiyatlara da zamanla alışıyoruz. Ama şu anda bu fiyatlara alışmamıza bir türlü izin verilmiyor. Tam alışıyoruz derken şak, yeni fiyat artışı oluyor. 1-2 ay fiyatlar aynı eğride gitse alışacağız ama izin verilmiyor ki. Artık eski fiyatların gelmesini de istemiyorum. Sadece fiyat artış hızı azalsın, o da yeter. Hele halimize bakın ya. Geçen attığım Corolla videosunda değindiğim Sayın Bakan Nurettin Nebati'nin söylediği sözlere katılmıyorum. Bu fiyatlara talep yüksek olamaz. Kuru bir kalabalık var, doğrudur. Otomobiller gelmeye başladı mı? Pardon, 2021 yılında saman altında saklanan otomobiller gün yüzüne çıkmaya başladıkça o kuru kalabalık da dağılacaktır. Eski satış rakamlarını yakalamak zorlaşacaktır diye düşünüyorum. Çünkü orta kesim ya da bir memur, sabit gelirli bir vatandaş önceden birikim ile borç harç da olsa sıfır otomobil alabiliyordu. Ama şu anda bunun hayalini bile kuramıyor. Bırak almayı artık. Ki geçen sene Berat Albayrak'ın piyasa hareketlensin diye çıkardığı ekonomi paketiyle verilen düşük faizli krediler ile insanların 5 yılları 10 yılları bankalara hibeliyken orta gelir ya da orta sınıf değildi, düşük gelirli diyelim biz bunlara. Bu insanlar bırakın otomobil alma hayalini, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hem borç verip hem de ev geçindirmeye çalışıyorlar.
Kusura bakmayın, artık bu girişlerde hepimizin yaşadığı sıkıntılardan bahsetmek boynumuzun borcu oldu. Otomobil kısmında ise 2022 yılının ilk ayı olan Ocak ayındaki liste satış fiyatı belli olan bir başka aracımız Skoda markasının B segmentindeki SUV temsilcisi olan Kamiq modeli. Tasarımı ve yakıt kullanımı için sunduğu değerler ile her daim mantıklı bir araç olan Skoda Kamiq ülkemizde iki motor seçeneği ile satılmakta. Giriş donanım olan Elite ve Premium donanımlarında sunulan 1.0 litrelik turbo beslemeli benzinli TSI motor 110 beygir güç, 200 Nm tork değerleri sunuyor. Bu motor seçeneğine yine Volkswagen grubu araçlarında kullanılan DSG isimli çift kavramalı 7 ileri otomatik şanzıman eşlik ediyor. Şimdi en az fiyatı kadar bizim için önemli olan yakıt tüketimine baktığımızda benzinli olan Kamiq'in fabrika verilerine göre şehir içi kullanımı 5.8 litre iken şehir dışı kullanımı ise 4.1 litre yakıt değerleri sunuyor. 1395 kilogram ağırlığıyla sıfırdan 100 km saat hıza 10.7 saniyede ulaşabilmekte. Motor ve teknik bilgilerini tekrardan hatırladıktan sonra şimdi geldik can sıkıcı soruya, yani fiyatına kadar. 1.0 litrelik 110 beygir güç sunan Skoda Kamiq giriş versiyon Elite donanımın 2022 Ocak ayı liste satış fiyatı 520.300 TL oldu. Yarım milyondan bile fazla olmuş. B segmenti bir araçtan bahsediyoruz ve giriş donanımı. En boş paketinin fiyatı yarım milyon. Allah aşkına söyler misiniz nasıl satılacak bu araçlar? Belki B segmenti araçlar yine satılabilir ama C segmenti araçların satışı daha zor olacak. Otomotiv piyasası iyice daralacak. Görünen köy bu şekilde. Bu araç Ağustos ayında %50'lik vergi diliminde yer alıyordu. 1.0 TSI 110 beygir ve elit donanımlı Skoda Kamiq Ağustos ayındaki fiyat listesi 252.000 TL idi. Döviz kurunun artışları ile bu fiyatından eser kalmadı. 5-6 aylık kısa bir sürede aracın fiyatı %100'den fazla artmış oldu. Yani 6 ayda 270.000 TL artmış oldu. Şimdi diğer araçların da döviz kurundaki dalgalanmalardan ötürü fiyat listelerini sizler ile paylaşıyorum. Diğer videolardan da fark etmişsinizdir. Burada Skoda'nın Kamiq'e uyguladığı fiyat artışı biraz daha yüksek. Renault ve Skoda diğer markalara nazaran fiyat artışları daha fazla. Skoda Kamiq'in bu versiyonu ülkemizde Mart ayında satışa çıktı diye hatırlıyorum. Ondan dolayı ben de Mart ayındaki fiyat listesi yer alıyor. Mart ayında 1.0 TSI motor elit donanım Kamiq 230.300 TL'den satılmış. Tabi bu aracın fiyatı %50'lik ve %80'lik vergi dilimde gidip geldiği için fiyat farkı biraz fazla oluştu. Mart ayında %50'lik vergi dilimde kaldığı için fiyatı 230.000 TL'lerde. Mart ayından 2022 Ocak ayına kadar geçen 10 ayda aracın fiyatı 290.000 TL artmış oldu. Yani %125'ten bile fazla artmış oldu. O dönem alanlar, stoklayanlar vurdu parayı. Videoya ufak bir ara veriyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'ın izniyle gün gün büyüyoruz.
Sizlerin de desteklerinizle tabi. Abone olduğunuz için hepinize de teşekkür ederim. Videoya devam edecek olursak nerede kalmıştık? Elit donanımı bitirdik. Şimdi sırada premium donanım var. Aynı motoru üzerinde bulunduran premium donanıma sahip olan Kamiq'in Ocak ayındaki liste satış fiyatı 573.300 TL. Hey maşallah. Yürü be, kim tutar seni? Böyle devam ederse yakında tüm araçlar milyon barajını aşacaklar. Herhalde sabit gelirliler ölene kadar çalışsalar sıfır otomobil alamayacaklar. Ülkemizde zengin ve fakir arasındaki fark çok açıldı. Bu açıklığın sonu hep kötü olmuştur insanlık tarihinde. İnşallah böyle bir şey olmaz. Dövizin hafif hafif yeni tırmanmaya başladığı ay olan Ekim ayındaki liste satış fiyatı 350.000 TL idi. 3-4 ay önceki fiyat farkına bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim ya. Kamiq ülkemizde ilk olarak Şubat ayında satışa çıktı ve Şubat ayındaki liste satış fiyatına baktığımızda 315.000 TL'ye satılmış. Şubat ayından içinde bulunduğumuz 2022 Ocak ayına kadar geçen süreçte aracın fiyatı 258.000 TL artmış oldu. Daha güçlü olan 1.5 litrelik 4 silindirli turbo beslemeli motor 150 beygir güç, 250 Nm tork değerleri sunuyor. Çift kavramalı 7 ileri otomatik DSG şanzımanı üzerinde bulunduran benzinli Kamiq'in yakıt tüketim verilerine baktığımızda fabrika verilerine göre şehir içi kullanımda 6.4 litre iken şehir dışı kullanımında 4.3 litre yakıt değerleri sunuyor. 1277 kilogram ağırlığıyla sıfırdan 100 km/s hıza 8.4 saniyede ulaşabilmekte. Fiyatına geçecek olursak 1.5 litrelik 150 beygir güç sunan premium donanım Kamiq'in 2022 Ocak ayı liste satış fiyatı evet 607.000 TL oldu. Ekim ayındaki liste satış fiyatına baktığımızda 376.000 TL'ye satılmış. 3 ayda nereden bakarsanız 230.000 TL'den fazla artmış oldu. 2021 yılının Şubat ayındaki liste satış fiyatı, yani neredeyse bir yıl önceki satış fiyatına baktığımızda 1.5 150 beygirlik premium Kamiq 340.000 TL'den satılmış. Şubat ayından 2022 Ocak ayına kadar geçen süreçte liste satış fiyatı üzerinden yaklaşık 267.000 TL artmış oldu. Videonun sonuna geldik. Kamiq için anlatacaklarım da bu kadar. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.